Tiran'a yapılacak Namazgâh Camii temel atma töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Teşrif eden Sayın Cumhurbaşkanları ve saygıdeğer hanımefendiler olmak üzere tüm konuklarımızı saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Değerli konuklar, şimdi Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunmak üzere Sayın Lauren Luli'yi sahneye davet ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Arnavutluk Cumhurbaşkanı Sayın Bujar Nishani ve Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşlerim, sizleri öncelikle en kalbi duygularla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Türk halkının selam ve muhabbetlerini Arnavut kardeşlerime bu vesileyle iletiyorum. Temel atma törenini gerçekleştireceğimiz Tiran Namazgâh Camii'nin süratle tamamlanarak hizmete girmesini Allah'tan temenni ediyorum. Camimizin inşallah hayırlara vesile olmasını, burada yapılacak ibadetlerin Allah katında makbul olmasını diliyorum. Bu caminin Tiran'a kazandırılmasında emeği geçen Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve Sayın Başkan'a, Diyanet Vakfımıza huzurlarınızda şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.
Tiran Namazgâh Camii ülkemizdeki vatandaşlarımızın katkılarıyla, yardımlarıyla inşa ediliyor. Sadece kapalı alanında 5000 kişinin aynı anda namaz kılmasına imkan sağlayan bu cami, halklarımız arasındaki kardeşliğin inanıyorum ki müstesna bir sembolü olacak.
Tam.
Birliğimizin, beraberliğimizin nişanesi olarak görüyorum Namazgâh Camii'ni.
Tam.
Tabii bir de yakın mesafede kilise ile birlikte burada Namazgâh Camii'nin olması Tiran'da adeta kesrette vahdetin de bir nişanı olarak ortaya çıkıyor. Tabii caminin hemen yanında inşa edilecek bir arada yaşama müzesinin de Arnavutluğun zengin toplumsal yapısının aynası olacağına inanıyorum. Bu hayırlı hizmetin temelini atacağımız bugün de değerli dostum Nishani ile bir arada olmak gerçekten bizler için ayrı bir memnuniyet vesilesi. Bu sürecin her aşamasında bizlere yardımcı olan, özellikle arsa sorununun çözümünde özel çaba sarf eden değerli dostum, Başbakanlığım döneminde tabii kendileri de başbakan olmaları hasebiyle o süreci beraber yürüttük. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'ya da şükranlarımı sunuyorum.
Truallit.
Temelini attığımız cami inşallah daha güçlü, daha yakın, daha verimli işbirliğimizin vesilesi olacak.
Të mi.
İstanbul'un gözbebeği ve dünyanın en muhteşem yapılarından olan Sultanahmet Camii'nin mimarı Sedefkar Mehmet Ağa Elbasanlı bir Arnavuttur. İlk Türkçe romanın Taşuki Talat ve Fitnat, ilk Türkçe sözlüğün Kamusi Türki ve ilk Türkçe ansiklopedinin Kamusul Alam yazarı olan Şemseddin Sami de bir Arnavuttur. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy, babası Kosova'nın Suşitsa köyünde doğmuş bir Arnavuttur. Ülkemizin ilk modern yüksek öğretim kurumu olan İstanbul Üniversitesi'nin kurucu rektörü Yanyalı Arnavut Hoca Tahsin'dir. İslam'da bir ayrım yok. Sadece birlik var. Ve Osmanlı Devleti'nde 35 Arnavut kökenli sadrazam yani başbakan görev yapmıştır.
Të jetës.
Söylemek istediğim şudur.
Biz 600 yıldır Arnavut kardeşlerimizle beraber bugünlere geldik, beraber geleceğe yürüyoruz. Şimdi size bir müjde daha veriyorum. Arnavutluğun en güzel şehirlerinden Gjirokastër'ın bizim tabirimizle Ergeri'nin tarihi ve kültürel yapısının korunmasıyla ilgili çalışmalar konusunda da şu anda proje çalışmaları bitmek üzere. Devletimiz ve milletimiz açısından bir tehdit haline dönüşen bu yapıyı resmen bir terör örgütü olarak kabul ediyoruz. Ülkemizde ve dünyanın her yerinde bu örgütle mücadelemizi kesintisiz sürdüreceğiz. Dostumuz, kardeşimiz olan Arnavutluk'ta da bu örgütün faaliyetleri olduğunu biliyorum.
Lan.
Değerli kardeşim Nishani ile ve Edi Rama ile de bu konuları görüştüm. Ve inanıyorum ki onlar da bu konuda gereğini yapacaklar. Arnavutluk'taki hiçbir kardeşimin, hiçbir kurumun bu örgüte ve onun mensuplarına asla yüz vermeyeceğine, müsamaha göstermeyeceğine inanıyorum. Türkiye TİKA'sıyla, Diyanet İşleri Başkanlığı'yla, Yunus Emre Enstitüsü'yle ve diğer kurumlarıyla bugüne kadar bu örgütün yaptığı işlerin kat be kat fazlasını sizlere sunabilecek güçtedir. Bu konuda müsterih olunuz. Bu konuda müsterih olunuz.
Bu konuda
Müsterih olunuz. Bunun Arnavutçası yok mu?
jeni të qartë. Var. Për këtë çështje duhet të jeni të qartë, duhet ta kemi të qartë.
Değerli kardeşlerim, benim gönül dünyamda baba ve ana yurdum Rize ile Tiran'ın inanın hiçbir farkı yoktur. Benim için ülkemdeki Arnavut kardeşime hizmetle buradaki Arnavut kardeşime hizmet arasında inanın hiçbir fark bulunmuyor. Çünkü biz şuna inandık. İnsanların en hayırlısı insanlara en çok faydalı olanıdır. Tüm kurumlarımızla, tüm imkanlarımızla ortak tarihi, insani ve kültürel değerlerimizi yaşatmaya yönelik çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bir sonraki ziyaretimde Cuma namazını bugün temelini attığımız bu camide eda etmeyi ümit ediyorum. Şimdi tabii biraz sonra mimarımız da herhalde Diyanet İşleri Başkanımız da burada bir pazarlık yapmamız gerekir. Ve inanıyorum ki burada hayırlı işi acele ediniz hükmünden hareketle bir an önce bunu bitirmemiz lazım.
Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve Türk Diyanet Vakfı'na bu güzel hizmet için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Të dobishëm
Bu projenin takibinde gerçekten gayet hassas davranan Genel Sekreter Yardımcım İbrahim Kalın Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
këtij procesi.
Tabii Sabri'yi de unutmayacağız bu arada.
Sigurisht nuk do të harroj.
Sabri'ye de çok teşekkür ediyorum. Arnavutluk Devleti'ne, Arnavutluk hükümetine sevgimizi, ilgimizi karşılıksız bırakmadıkları için şükranlarımı sunuyorum. Ülkelerimiz arasındaki yardımlaşmanın, dayanışmanın bundan sonra da yükselerek devamını Allah'tan temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Cumhurbaşkanlarına konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Falenderojmë të dy presidentët.
Temel atma törenine geçmeden önce dua için Arnavutluk İslam Birliği Başkanı Sayın İskender Bruçay ve Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Görmez'i sahneye arz ediyorum.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ım, aynı tarihin, aynı inancın, aynı medeniyetin çocukları olarak bugün burada Kâbetullah'ın şubesi güzel bir mabedin inşasında Türkiye Cumhuriyeti ve Arnavutluk Cumhuriyeti halklarını birleştirdiğin için sana hamd ediyoruz. Hamdimizi, senamızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, 4 asır burada namazgahta secde edip sana gelen bütün büyüklerimize rahmet gönderiyoruz. Ruhlarını haberdar eyle Allah'ım. Allah'ım, asırlarca bu namazgahta secdede gözyaşı dökerek Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim, bizi ve gelecek zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle, dualarımızı kabul eyle diye yalvararak gözyaşı döken büyüklerimizin bugün duasının gerçekleştirdiğini görüyoruz. Sana sonsuz hamdü senalar olsun Allah'ım. Allah'ım, bugün temelini attığımız bu mabedi dost ve kardeş Arnavutluk Cumhuriyeti'nin bağımsızlık ve özgürlük simgesi olarak daim eyle. Minarelerinden ezan sesini hiçbir zaman eksik etme Allah'ım. İçinde sana rükûa eğilen, senin için secdeye varan, ellerini açıp sana dua eden müminlersiz bırakma Allah'ım.
Allah'ım başta Balkan, başta Arnavutluk olmak üzere Balkanlarda ortak tarihin, ortak medeniyetin çocukları olarak yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimize sen Müslüman kimliklerine bağlı olarak huzur ve barış içerisinde bir hayat sürmeyi, devam ettirmeyi onlara nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bu topraklarda tarih boyunca farklı inançları, farklı kültürleri birlikte yaşatmış bir ecdadın torunları olarak birlikte yaşama ahlakını, birlikte yaşama hukukunu bu topraklarda kardeşlerimizin tekrar bütün dünyaya göstermesini onlara nasip eyle Allah'ım. Her türlü savaştan, her türlü felaketten, her türlü afetten sen muhafaza eyle Allah'ım. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Değerli konuklar, şimdi Tiran Namazgâh Camii'nin temel atma törenine geçiyoruz.
Ya Allah! Bismillah. Bir taraftan mikserlerden betonlar, bir taraftan da fore kazıklar çakılmaya başladı. Hayırlı olsun.